Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bilgiler getirdim. Duy Beni'nin 20. bölümün 2. fragmanı yayınlandı. Yeni bölümün özeti. Ekim ve Kanat barışır. Ancak Mevlüt'ün Ekim'e olan ilgisi gittikçe hastalıklı bir yere doğru gitmektedir. Kanat güvenlik için Ekim'in yanına ayrılmamaya karar verir. Bu sırada arkadaşlarının da organize ederek Ekim'e geçmişle ilgili tüm özürlerini diler. Okulda oynayacak tiyatro oyununda Melisa rolünü Ekim'e kaptırır. Ayşe de son derece pahalı olan kostümü almadığı için üzgündür. Babası Sedat bu kostümünü yapıp edip almaya çalışırken kendisi zor durumlar içine atar. Rıza'nın duruşması yapılır ve hapse atılır. Leyla burada avukat olmak istemediğini, insanların gerçek hayatta değil, hikayelerin içinde yaşadığı oyunculuğu denemek istediğine karar verir. Oyunun genel provası gelip çatar. Mevlüt buraya silahıyla gelmiştir. Tam harekete geçerken 2 yıl sonra gösterilir ve bu süreçte yaşananlar neler olacaktır?